Bu zamana kadar yüzlerce esrarengiz olaylar ve mekanlar ortaya atılmıştır. Bu videoda size paranormal olayların yaşandığı on mekandan bahsedeceğim. Videoyu geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayınız. İskoçya'nın batı bölgesindeki yakınlarında bulunan bu köprü köpek intiharları ile anılan bir yer. Burada geçen her köpek esrarengiz bir şekilde köprüden atlayarak intihar ediyor. Hatta atlayıp ölmeyen köpeklerin bir daha çıkıp intihar ettiği gözlemlenmiş. Bu intiharların sebebinin ise Overtoun Kalesi'ndeki kötü ruhların laneti olduğu düşünülüyor. Fakat bilim adamları daha farklı düşünüyor. Yaptığı uzun araştırmalar sonucu köprünün altında birçok vizon yaşıyor. Bu hayvanlar öyle bir koku salgılıyorlar ki köpeklerin karşı koyması imkansız hale geliyor. Ancak halk köpeklerin aynı noktadan atlamasının bilimin açıklayacağı bir şey olmayacağını düşünüyor. on dördüncü yüzyılda kurulan kasaba bin dokuz yüz altmış sekiz yılında bir anda terk edildi. Kasabada şu an on üç cami ve üç yüz aşkın ev bulunuyor. Kasaba sakinlerinin neden gittiklerine dair net bir bilgi bulunmasa da bunlardan en kabul göreni hayaletler tarafından kovulmuş oldukları. Kasabaya ziyarete gelen kişilerin evlerin içinden inilti sesleri duydukları kaydedilmiş. Kasabada yaşayan ruhların hayvan kılığına girip bir anda belirdikleri ve sonradan ortadan kayboldukları görülmüş. Kasabadaki bu garip seslerin yanı sıra gidenlerin gördüğü ürpertici görüntülerin sırrı hala çözülememiş. Başta bir okul olarak inşa edilen Chaonei daha sonrasında bir kiliseye dönüştürülmüştü. Son sahibi ise o zamanın Çin Parti yetkilisiydi. Binanın kökeni hala tam olarak bilinmiyor. Fakat son sahibi olan parti yetkilisinin yaşadıklarını binayı çok daha korkunç bir hale getirdi. Adam eşini bu evde terk ettikten sonra Tayvan'a kaçtı ve kadın bir müddet sonra üzüntüden bu evde kendini astı. Bu olaydan sonra binadan çeşitli sesler ve çığlıkların yükseldiğini duyan üç inşaat işçisi bakmak için içeri girdiler. Fakat bir daha asla çıkamadılar. Mahalledeki herkes hala bu ruhun eve musallat olduğunu söylüyor ve o üç inşaat işçisi haricinde birkaç evsizin de buraya girdi ve bir daha onları kimsenin görmediği biliniyor.
Kanada'nın en büyük otellerinden biri olan bu otel, Perili Otel olarak biliniyor. Bu oteli perili yapan tek bir olay da yok. Birkaç olay bulunuyor. Bunlardan ilki, balo salonunda dans ederken gelinliğinin eteği yanan bir gelin alevlerden kaçarken merdivenden düşerek boynunu kırıyor. O günden sonra balo salonunda dans ederken hafif yanık kokusu geldiği kaydedilmiş. Bunun haricinde merdivenlerin orada beyaz bir karartı görüldüğü de pek çok kişi tarafından yetkililere bildirilmiş. Otele ait diğer hikaye ise sekiz yüz yetmiş üç numaralı odada kalan bir ailenin öldürülmesiyle alakalı. İşlenen cinayetten sonra odanın kapısı tuğla ile örüldü ve bir daha hiç kimse oraya girmedi. sekiz yüz yetmiş üç numaralı odanın bulunduğu koridorda ailenin hayaleti görülüyor. Deniz fenerinin bekçisi olan Robert Grace bir gece ansızın ortadan kayboluyor ve uzun araştırmalara rağmen bulunamıyor. Bir iki yıl sonra yeni deniz feneri bekçisi gece fenerde tek başına olduğuna eminken merdivenlerden ayak sesleri geldiğini duyuyor. Oldukça yavaş bir şekilde yukarı çıkan bir adamın ayak sesleri. Sonrasında deniz feneri gezmeye başladığında kapı kollarının parlatıldığını görüyor. O günden beri Christopherson düzenli olarak feneri ziyaret ediyor. Ayak seslerini gelen ziyaretçilerden bazıları duymuş ve hala kapı kolları parlıyor. bin dokuz yüz seksen iki yılında otele siyahlar giyinmiş bir kadın geliyor ve kaydını yaptırıyor ve eşini beklediğini söylüyor. Eşini uzun süre bekleyen bu kadın merdivenlerde ölü bulunuyor. Bu ölümün ardından otele de kadının beklediği eşi hiçbir zaman gelmiyor. Kadının ölümünden sonra otel çalışanları ve otele gelen misafirler merdivenlerden siyah giyinmiş oldukça soluk tenli bir kadının yukarıya doğru çıktığını aktarmış. Bu hikayeden dolayı otele gelip kalan yazarlar da benzer ürkütücü ve açıklanamayan durumlarla karşılaşmışlar ve onlar da bir kadının yukarıya doğru çıktığını görmüş. bin dokuz yüz yetmiş birde başlayan bu esrarengiz olay, Maria ile Juan çiftinin mutfak zemininde bir leke belirmeye başlar. Ertesi gün geldiklerinde lekenin bir yüz şeklini aldığını görürler ve Maria lekeyi silmeye çalışır fakat başarılı olamaz. Sonrasında zemini kırıp üzerine yeni bir beton dökerler ve bir hafta sonra aynı yüz bu betonda da belirir. Aile bu durum karşısında büyük bir dehşete kapılıp yeniden betonu parçalamaya karar verseler de yetkililer tarafından beton incelemek üzere alınır. O sırada evde de inceleme başlatılır. Evin altında bin iki yüzlere ait kafası olmayan yıllarca iskelet bulunur. Bir türlü bu yüzlerin gizemi de çözülemez ve evin çeşitli bölgelerinde farklı yüzler ortaya çıkar. Bu yüzlerin ifadelerinin de bakan kişiye göre değiştiğini düşünülmektedir. Bazıları gülümser gibi bakarken bazıları sinirli bakar. Araştırmacılardan biri de evde araştırma yaparken dört farklı zamanda birinin ensesine dokunduğunu ve döndüğünde de bir karaltı gördüğünü söylemiştir.
Niagara Şelaleleri yakınındaki bu tünelin yakınında bir çiftlik evi varmış. Bir gece bu evde yangın çıkmış ve yangından kaçan kız alev almış elbiseleriyle bu tünele doğru koşmaya başlamış. Kıyafetlerini çıkarmaya çalışan kız tünelin ortasında düşmüş ve orada ölmüş. Rivayete göre de gecenin bir vakti tünelin girişine gidip bir kibrit yakan kişiler alevin hemen söndüğünü ve tünelin içinden bir kız çığlığı geldiğini söylüyor. Bu tünele gidip bunu yapan çoğu kişi aynı olayı yaşadığını aktarmış. bin dokuz yüz onda açılan hastanede tüberküloz hastalarının tedavisi yapılıyordu. O yıllarda hastalık iyice yaygınlaşmıştı ve sadece dört yüz kişilik yatak kapasitesi bulunan bu hastane kapasitenin üç dört kat üstünü karşılamaya çalışıyordu. Bu kadar çok hastaya özenle bakamayınca hastalıktan ölen kişilerin sayısı da hızla arttı. Sadece tüberküloz tedavisi de insanlık dışı bir şekilde yapılıyordu. Hastanede tüberküloz yüzünden altmış üç bin kişinin öldüğü tahmin ediliyor. Hastalığın tedavisi bulunduktan sonra hastane bir yıl kapalı kaldı. Sonrasında da akıl hastanesi olarak hizmet vermeye başladı. Hastane çalışanları akıl hastalarına işkence ediyordu ve işkence sırasında ölen hastaların cesedi hepsi hastanenin içerisinde bulunan ve beden tüneli olarak isim verilen bir yere götürülüyordu. Hastanede yaşanan bir diğer skandal olay ise beş yüz iki numaralı odada intihar eden iki hemşire. Tüm bu olaylardan sonra beş yüz iki numaralı oda ve beden tüneli başta olmak üzere hastanede pek çok paranormal olayla karşılaşılmış. Bir anda gelen çığlık sesleri ve iniltiler haricinde odaları gezen ziyaretçiler de onlara birinin temas ettiğini söylüyor. İnanışa göre başta tüberkülozdan ölen kişilerin sonra da akıl hastaları ve hemşirelerin ruhlarının hastanede dolaşıyor olması. Kral Stephen döneminde Woolpit kasabasında bir erkek bir kız kardeş olan iki çocuk bulundu. Normal görünüme sahip, yeşil renkli bir renge sahip çocuklardı. Görenler merak içerisinde dehşete kapıldı. Çocuklarla ne kadar iletişim kurulmaya çalışılsa da olmadı. Çünkü çocuklar kasabaların bilmediği bir dil konuşuyordu. Çocuklar halsiz ve bitkin düşmüşlerdi. Kasabalılar çocukların karnını doyurmak için yiyecek bir şey verdiler. Fakat çocuklar sadece çiğ fasulye yiyordu. Sadece çiğ fasulye yiyen ve sürekli ağlayan bu çocuklar nerelidir, neden ağlıyorlar, neden yeşil renkteler kimse anlayamadı. Kısa bir süre sonra da erkek çocuk öldü ve kız olan hayatta kaldı. Yavaş yavaş sağlığına kavuşmayı başaran kız çocuğu İngilizceyi de öğrenmeye başladı. Yıllar sonra evlilik yapıp çocuk sahibi bile oldu. Zamanla yeşil rengi de düzeldi. İlerleyen zamanlarda bu yeşil çocukların nereden ve nasıl geldikleri sorulduğunda güneşin hiç parlamadığı, ışığın alacakaranlık gibi olduğu bir yerden geldiğini söyledi. Rahip William, yeşil çocukların geldiği yeri Martin'in toprakları olarak kaydetti. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Size en ilginç gelen paranormal mekan hangisi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.